Ekmeğe uzanan eller kırılsın.
Uzanan eller kırılsın. Ekmeğe uzanan eller kırılsın.
Farplas işçisi köle değildir.
Farplas işçisi köle değildir.
Farplas işçisi köle değildir.
Farplas işvereni yıllardır işçileri kölelik koşulları altında çalışarak yoksulluğa mahkum etmiştir. Farplas işçileri yasal, anayasal haklarını kullandıkları için işveren buna karşı çıkarak suç işlemiştir. Hep birlikte haykırıyoruz arkadaşlar. Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez.
İçeri girmeyelim diye tırları çekmişler arkadaşlar. Yolları kapatmışlar. Bu kadar korkmuşlar işçiden ya. Düşünün.
Sendika inadına biz.